Top nerede? Top. Top nerede?
To.
Evet. Elma nerede?
Ema. Ema.
Evet. Karpuz nerede?
Pabu.
Araba nerede?
Araba yok dedi pabu.
Bak bakalım, araba var.
Araba.
Sandviç nerede?
Araba dedi.
Sandviç.
Tadidi.
Evet, aferin. Bu ne?
Aa.
Bu ne?
Bir oda.
Bir uçak nasıl ses çıkarıyor? Vuuu. Evet, köpek nerede?
Tebe.
Nasıl ses çıkarıyor?
Tebe.
Hu hu hu. Bu musluk. Burada bir su akıyor. Su nasıl ses çıkarır? Şırıl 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 şırıl. Şırıl şırıl.
Ne?
<laughs> Tamam mı?
No. Ay, dedi ay ay dedi dedi vurdu.
Evet, gel bunu yapalım biraz.
Bak.
Otur bakalım güzelce, otur. Kart çıkardım Bilge'ye. Otur. Hadi aşkım, bunlara bakıyoruz. Otur.
Öte öte. Kadı. Di anası.
Aa, ne var burada? Bu ne?
Ee,
Gü- güneş.
Nüle.
Gündüz.
Nüle.
Bak.
Bak nüle.
Evet. Güneş çıkıyor.
Bak.
Uf, tamam, göster hadi.
Bak. Nüle.
Evet aşkım. Bu ne?
Tada.
Tavşan ne yer?
Tavuk tadayı.
Aferin. Bu ne?
Ayı.
Arı ne yapar?
Baye.
Bal yapar. Güzel. Bu ne? Kar yağıyor.
E ta.
Kar. Evet, bak kışın kar yağıyor.
Ta.
Bu kardan adam.
A ta iki.
Kafasında ne var?
Baba.
Şa- şapka.
Ta da.
Şapka takmış.
Aba ta da ya de.
Evet, abla şapka taktı.
Bu ne? Ne yiyor?
Yiye geldi.
Yemek.
Yemek isti.
Evet. Burada ne var?
Tabu.
Tavuk bize ne verir?
Ye tabu ye.
Tavuk yumurta verir.
Ye tabu.
Yumurta.
Dumuma ye.
Evet. Ver. Bu ne?
Bu ma.
İnek.
Ne ye.
İnek ne yesin inek?
Ele ye bahçe.
İnek ot yer.
Ne ne.
Ot yiyor.
Nam nam nam.
Evet. Abi ne okuyor?
Abu du do tidak e.
Kitap okuyor. Bu ne?
Mayo.
Maymun ne yer? Muz yer. Evet. Ver bakalım. Gözüne ne takmış?
Dödü.
Gözlük.
Bak dödü.
Aferin. Ver. Ne var burada?
E bak ene yi dü ya.
İnek. İnek süt yapar.
E ye.
Bize süt versin inek. Tamam mı?
Ne. Ay.
<laughs> Evet. Aa, aa, karanlık olmuş. Gece ne çıkar? Aa, ay dede çıkmış.
Ay dedi de.
Evet, gece ay çıkar bak, karanlık.
Taladı bak taladı.
Aferin. Ver bakalım.
Bak taladı taladı.
Ver Bilge. Kutunun içine koy. Al, kutunun içine koy.
Ay.